Bunlar teğmenliği bir rütbe zannediyorlar. Sıradan bir rütbe. Oysa teğmenlik çok fazla şeydir. Ben bir asker aileden geliyorum ama benim dedem balıkçı. Küçük bir balıkçı bölgesinde taka reisliği yapan bir adam. Allah cümle ölmüşlerimize rahmet eylesin. Rahmetli amcam ortaokul çağlarındayken askeri mektebe gidiyor. Orada işte Kuleli Askeri Lisesi'ni bitiriyor, Harp Okulu'nu bitiriyor. 1944 yılında teğmen olarak orduya atanıyor. Birliğine gitmeden önce de memleketine geliyor. Kardeşini okutmak için yanına alıyor. Bir teğmen maaşı. Dedem balıkçı. Ailemize giren o teğmen maaşından sonra öyle bir farklılık söz konusu oldu ki hayatımızda. Okumayan çocuklarımız okudu. Efendim, yapılması icap eden iyi şeyleri yapmak artık ailemiz tarafından mümkün oldu. Rahmetli amcamın aldığı teğmen maaşı rahmetli babamı askeri okul, askeri üniformayla hukuk fakültesinde okuttu. Benim kursağımdan geçen helal lokmanın adıdır teğmenlik. Buradan sesleniyorum. Buradan sesleniyorum. İktidardakilere, sorumluluk sahibi olan herkese sesleniyorum. Bugün Milli Savunma Bakanlığı makamında oturan da aldığı ilk teğmen maaşında benim hissettiklerimi hissetmiştir. Eski Savunma Bakanı da bence öyledir. Yani burası istismar edilecek bir konu değil. Herkes bu ordudan ihraç edilmiş çocuklarının yerine kendi evlatlarını koysun değerli dava arkadaşlarım. Bu çocukları böyle bir vasat oluştu, bundan siyaseten istifade ederim mantığıyla bir siyasi figürü argümana dönüştürmeye hiç kimse kalkışmasın. Bu çocuklar bugünün kahramanları olduğu gibi yarınların da kahramanları olma güç ve iradesi sergiliyorlar.
Bu alınmış karar 5'e 4 alınmıştır. 5'e 4 alınmıştır. Dolayısıyla telafisi mümkündür. Bu kararlar idari yargının denetimindedir. Herkes elini vicdanına koymak mecburiyetindedir. Herkes elini yüreğinin üstüne koymalı ve bu çocukları kendi evlatlarıymış gibi kucaklamalıdır. O sebeple sesleniyorum. Şerefli Türk ordusunun bütün mensuplarına buradan sesleniyorum. Bunun istismarına vesile olacak davranışlardan azami ölçüde uzak duralım. Nasıl diyorlardı ya, Berlin'de hakimler var. İdari mahkemelerde de hakimler var demek suretiyle bu çocukların geleceğinin karartılmasının önüne millet olarak geçmeye gayret sarf edelim. Ne dedik? İstismar yok. Aziz milletim, bu hafta grup konuşma programları belli olduğunda dedim ki kendi kendime, terörist başının muteber olarak konuşulmadığı, muteber alınarak konuşulmadığı bir hafta yaşayacağız. Tabii sonra hatırladım ki biri yoksa diğeri var. Cumhuriyet düşmanlığında ortaklar, Türk milletine düşmanlıkta ortaklar, terörist sevicilikte ortaklar. Bunlar hepsi bir araya gelmişler. Bir cehennem biçiyorlar Türk milletine. Cumhuriyeti yıkarak bizleri bu coğrafyada korumasız bırakmak, orduyu bozarak bizi ordusuz bırakmak istiyorlar. Evet, tam anlamıyla bu bir cehennemdir. Tesadüf değildir ki meclisteki Öcalangillerden bir vekil, terörist başının akrabası ve sözcüsü olarak İmralı'nın şu notunu iletti herkese. Bu mesele çözülürse yaşam kapısı herkese açılır. Bu mesele çözülmezse Türkiye Anadolu'ya çekilir ve cehennemini yaşar. Dediği lafa bakar mısınız? Dün ise Öcalangillerden bir genel başkan, Sayın Bahçeli yürütmenin başı değil, yürütmenin başındaki Erdoğan'a büyük adım düşüyor. Artık top Erdoğan'da demiştir. Evet, röportajlar ve beyanat aynen sizlerle paylaştığım gibidir.
Şimdi ben buradan akıllarını ve vicdanlarını yitirmiş ihanet planlarını canhıraş uygulayan, adeta zamanla yarışırcasına çırpınan bu derbederlere ve onların en başındaki Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'na soruyorum. Sizi terörist başı Öcalan'ı kurtarıcı görecek hale getiren acaba hangi olaylara karıştınız Sayın Erdoğan? 22 yıldır yaptıramadığınız, yaptırmadığınız ve şimdi yapılırsa asrın mucizesi diye sattığınız meselenin asıl astarı nedir, ne değildir? Kimin elinde esirsiniz? Başınıza gelen şey nedir? Çıkın bu mevzuyu bize birebir anlatın. Anlatın ve eğer bu kasıtlı bir ihanet değil de içine düştüğünüz bir bataksa ve siz bu bataktan çıkmak bahasına Türkiye'yi oraya atıyorsanız bunu bize itiraf edin. Gelin Türk milleti olarak sizi de kurtaralım. Düşmana değil, Cumhuriyet'in Türk evlatlarına teslim olun. Savaş kaybettiğinizde yenilgi anlaşması mı imzaladınız? Bu küresel çetenin, bir küresel çetenin elindesiniz de Türkiye bunun fidyesi midir? Teşkilatlarına bile anlatamadığın, size en divane biçimde aşk ile bağlı, eli çubuklu kast ajans gazetecilerinin bile kemküm ettiği gerçek şey nedir? Doğrudur. Cehennemler kudurmuştur. Zebaniler kudurmuştur. Tüm şeytanlar Türk vatanının üzerinde şeytan ittifakı halindedirler. Peygamber mucizesi bekleyen havariler gibi bebek katilinin açıklamasını bekleyenler, o teröristin meclise gelmesini dört gözle bekleyip davet çıkaranlar, Türkiye'yi sevk ve idare ettiğini zannedenlere söylüyorum. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten hiç kimseyi hiçbir batılı emperyalist gücün önünde diz çöktürmeyiz. Bizler kahraman Türk evlatlarıyız.